Longevity kelimesinin Türkçe karşılığı uzun yaşamak. Ama longevity kelimesi artık çok daha fazlasını ifade ediyor. Çünkü artık uzun yaşamak, iyi yaş almak diye bambaşka bir hedefe dönüştü. Yani longevity artık modern bir sağlık felsefesi haline geldi. Hem uzun yaşayalım hem de bedensel ve zihinsel fonksiyonlarımızı güçlü ve sağlıklı tutmaya devam edelim. Amacımız bu. Nasıl daha uzun ve sağlıklı yaşarız? Modern bilim bize çok net bir şey söylüyor. Yaşam tarzımız, yemek, uyku ve hareket düzenimizle hayatımızın ve gelecek yıllarımızın kalitesini biz belirliyoruz. Longevity öncelikle beslenme, uyku ve egzersize odaklanıyor. Biz bu videoda beslenme konusunu şöyle genişçe açacağız ve mutfağımızdaki longevity hazinelerinden konuşacağız. Ama önce yemememiz gereken şeylerden konuşmalıyız. Zararlı şeyleri vücudumuza almaya devam ederek yararlı olanlara odaklanamayız. Şöyle bir düşünmeni istiyorum. Aldığın her lokma aslında hücrelerine gönderdiğin bir mesaj, bir talimat. Bu talimat ya onarıma geç, yenilen der ya da tehlike var, savunmaya geç, yangını başlat der. Longevity'nin yani sağlıklı yaşlanmanın önündeki en büyük engelin kronik iltihap olduğunu artık biliyoruz. Ve bazı yiyecekler vücudun sürekli bir alarm durumunda olmasına sebep oluyor. İşte bu yüzden hayatımızdan çıkarmamız gereken beslenme çeşitlerini, yani ne yemeyeceğimizi konuşmalıyız. İşlenmiş gıdalar. Eğer bir gıdanın içindekiler listesi bir kimya dersi gibi ise ve büyük annenizin tanıyamayacağı kelimelerle doluysa vücudunuz da onu tanıyamaz. Bu gıdalar vücut için bilgi değil, gürültü yaratır. Şeker, nişasta, rafine yağ, emülgatörler, yapay tatlandırıcılar, lezzet güçlendiriciler, bunlar sadece göze çarpanlar. İşlenmiş gıdaların içeriğindeki bileşenler tamamen kronik iltihap tetikleyicisi. İşlenmiş gıdalar metabolizmanın düzenini bozuyor, karaciğeri yoruyor, bağırsak mikrobiyotasını bozuyor ve bütün vücutta hücresel düzeyde yıpranmalara sebep oluyor. Ve bütün bunlar da kalitesiz bir şekilde yaş almayı hızlandırıyor. Yani insan kronik hasta olmadan çok önce biyolojik olarak yaşlanmaya başlıyor. Marketten satın aldığın işlenmiş her bir gıdanın her çiğnediğin lokması fark ettirmeden vücudun uzun ömür potansiyelini aşağıya çekiyor. Sağlıklı ve doğal vurgusuyla paketlenmiş ürünler bile hiç de göründükleri kadar masum değiller. Doğal olan bir şey aylarca o paketin içinde, o rafta durabilir mi? Bu ultra işlenmiş gıda ürünlerini hayatımızdan çıkarmak, gelecek kaliteli hayatımıza yaptığımız bir yatırımdır. Fast food. Fast food denilen şey aslında sadece kötü içerik değil, metabolik sistemin dilini bozan bir paket kültürü.
Hızlı hazırlanmış, hızlı tüketilen, çabuk haz veren ama yavaş yavaş vücudumuzu çürüten bir sistem. Çünkü fast food'un olayı sadece seni yağ, tuz, şeker üçlüsüyle vurmak değil. Aynı zamanda otomatik yemeğe programlamak. Fast food sadece şişmanlatmıyor. Zihinlerde yemek kavramını hackliyor. Fast food bağımlılığı diye bir gerçek var. Çünkü bu aşırı lezzetli tasarlanmış gıdalar beyninde bağımlılık merkezini tetikliyor. Fast food yemek yemeyi vücudu besleyen bir eylem olmaktan çıkartıp hızlı dopamin eylemlerine dönüştürüyor. Vücudun dopamin, insülin, kortizol devrelerini alt üst edip kısa vadeli hazları tetiklerken hücresel tamir mekanizmalarını da bastırıyor. Ve fast food sektörü bu tasarımı bilinçli olarak yapıyor. Seni tekrar tekrar oraya geri çağırmak için. Hızlı yaşam, hızlı yemek, hızlı haz, hızlı yaşlanma. Ve bu çarktan çıkmanın tek yolu yemek kavramını yeniden tanımlamak. Fast food sana hız sunar. Ama uzun ömür bir hız işi değildir. Uzun ömür bir tempo işidir. Yavaşlık, seçim, dikkat ve ben kendime ne veriyorum sorusunu sorabilmektir. Bu yüzden fast food'dan uzak durmak sadece sağlıklı olmak değil, biyolojik yaşının kontrolünü almak anlamına gelir. Ve ne yemeyelim konusunda şekere geçiyoruz. Şeker, inflamasyon yangınının bir numaralı körükleyicisi. Ama amacımız şekeri hayatımızdan tamamen çıkartmak değil. Çünkü bu da doğru değil. Hayatı tatsızlaştıramayız. Ama şekere karşı bilinç kazanmalıyız. Ve vücudumuzun biyolojik ritmine saygı duymalıyız. Nasıl? Yani alışkanlık halinde her gün rafine şekerle vücuduna hızlı şeker şokları yaşatmamalısın. Kola, gazoz ve meyve sularından bahsetmiyorum bile. Konu şekerin şekli ve bağlamı. Meyve yediğinde o şeker vücuduna lifle birlikte giriyor. Lif o şekerin kanına yüklenme hızını yavaşlatıyor. Yani vücut şok yaşamıyor. Problem olan şey rafine şeker ve özellikle endüstride kullanılan yüksek fruktozlu şurup. Bu maddeler insülini bir anda tavana çekiyor. Sonra aniden düşürüyor. Bu iniş çıkışlar sadece kilo ile ilgili değil. Şeker vücutta iltihabı artırıyor ve bu da hücrelerin sağlığını bozuyor ve yaşlanmayı hızlandırıyor. Kimse sana tatlıya ömür boyu veda et demiyor. Tatlıyı doğal formunda, kontrollü, ritimli ve abartmadan tüket yeter. Sağlıklı uzun ömür istiyorsan tatlıyı evde yap. Şeker kaçamak olursa güzeldir. Sistem haline dönüşürse yaşlanma hızını artırır. Şimdi gelelim ne yiyelim sorusunun cevabına.
Bu sorunun birincil cevabı protein artı liftir. Protein kas kütlesini korur. Kas kütlesi demek metabolik yaşın en güçlü sigortası demektir. Yaşlandıkça proteini belli oranda artırmamız gerekir. Lif bağırsak floranı besler ve bu sayede iltihabı düşürür. Bağırsak dengesi demek beynin, bağışıklığın, hormonların daha temiz çalışması demek. Protein ve lif bir arada alındığında insülin kontrollü çalışır, tokluk uzun süreli ve verimli olur, kan şekerin stabil seyreder. Aslında bu kadar basit bir seçimle bile yaşlanma hızını yavaşlatabilirsin. Ve lütfen yemek konusunda dışarıya, marketlere ve yemek sipariş uygulamalarına değil, mutfağımıza bakalım. Evdeki küçük seçimlerin toplamı yaşlanma hızımızı etkiliyor. Bunu romantize ederek söylemiyorum. Bu çok gerçek. Evde hazırladığın basit pişirme yöntemleriyle yaptığın yemeklerde kontrol sende. Tuzu, şekeri, yağı kendin belirliyorsun. Doğal ve gerçek malzemelerle pişirdiğin her yemek hücrelerin için temiz bir yakıt. Bu basit görünen ev yemeği zihinsel berraklıktan cildin parlaklığına, insülin hassasiyetine, hatta uykunun kalitesine kadar her şeyi etkiliyor. Lif ve protein temelini attıktan sonra yemek seçimimizde başka nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi bunlara devam edelim. 1. Antioksidanlar. Roka, ıspanak, domates, karalahana, çilek, mürdüm eriği, yaban mersini, böğürtlen, nar, ceviz, yeşil mercimek, nohut. Bunlar en güçlü antioksidan besinlere örnekler. Antioksidan dediğimiz şey aslında hücrelerimizi koruyan bir kalkan sistemi. Antioksidan tükettiğinde hücre içi hasarı azaltıyorsun, kalbinin sağlığını koruyorsun, beyninin de güçlü ve aktif kalmasını sağlıyorsun. Çünkü hücrelerin onarım kapasitesi daha sağlıklı çalışıyor. Antioksidan yönünden güçlü beslenme, yaşlanma hızını yavaşlatan en ulaşılabilir yöntemlerden birisi. Bir de polifenoller var. Antioksidanların en güçlü alt gruplarından birisi. Polifenoller üzümde, yaban mersininde, zeytinyağında, yeşil çayda ve bitter çikolatada çok yoğunlar. Polifenoller bitkilerin kendilerini stresten korumak için ürettiği kalkanlardır. Biz onları yediğimizde o kalkan bizim hücrelerimizi korumak için çalışıyor. Koyu kırmızı meyveler, mor sebzeler, koyu yeşiller. Tabağınız ne kadar gökkuşağı gibi ise o kadar polifenol depoluyorsunuz, o kadar güçlüsünüz demektir. Sağlıklı yağlar.
Beynimizin ve hücre zarlarımızın yapı taşı yağlardır. Ama doğru yağlar. Beynimizin ve her bir hücremizin zarının o kaliteli zeytinyağına, avokadoya, cevize ve balıktaki omega 3'e nasıl ihtiyacı olduğunu bir bilsen. Bu sağlıklı yağlar hücrelerimizi iltihaptan koruyan kahramanlar. Bu yağlarla beslendiğimizde hem beynimiz hem kalbimiz uzun ve sağlıklı yaşamanın en önemli desteğini almış oluyor. Tatlandırıcılar. Lezzet için tuz, şeker ve marketten aldığın soslara yüklenmek yerine baharat, limon, sarımsak, zerdeçal, zencefil gibi doğal tatlarla öğünlerini güzelleştirebilirsin. Sarımsak doğal antibiyotik. Limon yemeklere eklediğin anda C vitamini ve antioksidan yüklemesi yapıyor. Ayrıca demir emilimini artırıyor. Zerdeçal karabiberle birleşince vücutta antiinflamatuar etki yapıyor. Yani yemeklerimizi baharatla canlandırmak yemeğe sadece lezzet değil, sağlık da katıyor. Gördüğünüz gibi sağlıklı uzun ömrün sırrı ulaşılmaz, pahalı yerlerde ve büyük mucize anlarında değil, evde her gün verdiğimiz mikro kararlarda şekilleniyor. Olay her gün mutfağınıza bilinçli bir niyetle girmek ve tabağınızı bir onarım aracına dönüştürmek. Bu bir gecede her şeyi değiştirmemiz gerektiği anlamına gelmiyor. Longevity, attığımız küçük adımlardan oluşan uzun ve sağlıklı bir yolculuk. Siz bugün hangi adımı atacaksınız? Yorumlarda yazalım, paylaşalım ve hep birlikte bu yolculukta birbirimize ilham olalım. Unutmayın, bedeniniz sizin en değerli eviniz ve mutfağınız da o evin bakım odası.